Arkası nereye gidiyor? Ejder'e gitmiyor mu arkası bizim abi, benim arkam?
Koş koş arkaya koş. Oltayla uğraşamam. Aa, aynı ben. Aynı ben.
Gördüm. Nereye gidelim?
Aynı ben. Dümdüz git, sağda obsidyen olacak galiba.
Gemi varmış lan.
Ya unuttum bu map'i ya. Benim ses uzaktan mı?
Ha gördüm. Gördüm gördüm. Aa laglandım lan, ne oluyor?
Gelen var galiba, yokmuş, tamam.
Lav var, dikkat et tam ortada. Ben şu aşağı gidiyorum direkt.
Tamam. Abi ya bana kötü yer geldi galiba. Neredeydi buradaki chestler hiç hatırlamıyorum.
Dur lan ne olmuş da bunu alayım.
Heh. Kılıcım var.
Buradaki chestleri de ben ezbere bilmiyorum, bana hatırlatırsın diye düşünüyorum. Bende kılıç var.
Tamam. Hediye sandığım var.
Bura nereye gidiyor lan? Ne diyor? Burada tuzak muzak yoktur değil mi lan? Bak tuzağa düşmek istemiyorum.
Aga bildiğim kadarıyla burada olmamız lazım. Öyle olsa ben denk gelirdim.
Çok korkarak ilerliyorum. Emin miyiz?
Eminim.
Bak sandığı mandığı açacağım, bir şey çıkar. Söverim.
Öf.
Yok da ben anladım. Adam mı var lan? İsim var yukarıda. Senin ismin o kadar kısa değil.
Aga olabilir çünkü ben bayağı derinlere daldım. Şu an çıkmaya çalışıyorum. Geldiğim yeri falan filan unuttum hep.
Geldiğin yeri unutmayacaksın işte kardeş. Yoksa bozar. Aha.
Buldum buldum galiba. Bakayım burası olması lazım ama.
Yok lan, bende daha iyisi var. Sende chest plate var mı lan?
Kafayı yiyeceğim.
Sana toplayayım mı chest plate diyeceğim de bulmuşsun.
Aga zincir var.
Bende de o şekilde takılı. Hatta deri falan var bende de. Kılıcın var mı?
Aha taş.
Başka nerede var lan burada? Yemek lazım olur, ok olur. Var mı? Yok. Oğlum burada daha çok chest vardı sanki. Kaskım yok lan. Niye açılmıyor bu ama? Lan adam geliyor. Aa adam geliyor.
Dur geliyorum. Yakınım sana.
Geldim geldim geldim.
Ya bakalım.
Hayırdır lan?
Vuramadım değil mi lan ben onu?
Ha.
Korkumu salaydım bari. Kuş. Burada.
13-7 13-7. O ses niye açılmadı ama?
Onun ki o ne? Açılmıyor bu chest bu arada.
Haydi be kardeş Mete, topla arkadan sen onları.
Aa, bana nasıl vurdun oradan ama? Lag girdim ama.
Adamda mı ping var, bende mi? Server'da ya.
Genel lag girdim. Genel genel.
Hadi artık.
Ama nereye geldik biz ama? Çok güzel boost attım lan.
Çıkamaz, çıkamaz, çıkamaz. Aa, çıkamaz. Lava at en kötü ya. Ya anasını satayım, bizi atacak şimdi lava. Öldüm sandım, o nasıl boost'tu?
Ananın ki seni at. Lan lava düştüm. Ben sana attım oltayı yanlışlıkla, ölecektin ama.
Yalancıya bak.
Kaykıl lan şunu lava atayım. Göremiyorum ki önümü ama.
Heh, sonunda.
Ha mal düştü.
Oh. Cebelleştik.
Aman abi. Al, Gapple var lan bende, bir tane vereyim mi?
Yok yok, dursun sen de, şu eve gidelim. Destek de oradaymış zaten.
Bence o evden geldi ki eleman zaten. Neyse gidelim.
Aa, destek inmiş galiba zaten.
Yo 3 inmiş lan bu arada, 3 dakikaya sandık diyor.
Aa, almışlar mı?
Var mı adam?
Almışlar. Adam yok da almışlar. Bu evi almışlar mı? Aha, elmas çıktı, almamışlar. Bende hediye sandığı var.
Almışlar bu.
Bu evi toplayalım. Elmas çıkmazsa hediye sandığından alırım.
Ya buna takıldım. Şaka mısın abi?
Burada parkurlu bir yer vardı geçen oynarken.
O arkadaydı o. Ben orayı yapmaya çalışıyorum.
Benim sonum olmuştu orası.
Bak gene şuranın. Oğlum bunu nasıl yapacağız anlamadım.
Bir tane daha elmas çıktı be. İyi ki almamışım hediye sandığından. Yaptım ben elmas kılıcımı.
İyi güzel, ben parkuru yapıyorum. Ananı bir yere takıldım ya.
Burada bir şey yoktu herhalde. Hay sıçacağım.
Evin üstünde bir şey var mı? Ben bu parkuru bitirmek istemiyorum da.
Sen neredesin?
Parkuru yapmaya çalışıyorum.
Bütün evin etrafından dolandık keriz gibi ya. Burada bir tane sarmaşıklı yer vardı. Sen oraya uğradın mı?
Ben geldiğim gibi direkt parkura girdim ve parkuru bitirdim. Bir bok çıkmadı.
Ha, burası.
Boşuna bitirdim parkuru amına.
Alınmış ya buralar. Lan.
Sen dışarıda mısın, içeride misin?
Adam geldi galiba. Bakayım, aynen adam geldi.
Benim lan o.
Lan yanımdaymış adam zaten. Ben bunu sen zannettim. Oha, olaya bak. Ölüyordum lan az daha.
At adamı aç.
Oha. What the hell?
Bu nasıl adam ama ya? Sen nerenle oynuyorsun öyle abim?
Aga adam da bana vurmadı, ben de ona.
Aa, tek bir adam kaldı. Ölüm maçı başlıyor. Gel gel gel.
Bak senin ismini gördüm ya. Dedim ki adam geliyor, aslında yanımdaki rakipmiş. Neyse. Şunu al.
Ölüm maçı başlayacak. Gel diğer elemanı bulak. Aa o da buradaymış lan galiba.
Sana demek... Lan! Oğlum sen herkesi sen zannediyorum bak.
Burada burada bu. At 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 at. Amına kodum öl. Lan vur şuna.
Oh be. Oğlum neler yaşadım ben, bunu da sen zannettim ha. Neyse.
Yine bir ağzını al bir dakika, bir ağzını al.
<laughs>